Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri. Bu dersimizde collection'larda map'lere devam ediyoruz. En son hash map'in ne olduğunu öğrenmiştik. Şimdi linked hash map'e ve tree map'lere aynı anda bakacağız. Çok uzun konular değil bunlar. Linked hash map aslında hash map'te sıralamanın bir garantisi yoktu. Yani hangi değer girdiysem ona göre çıktı vermiyordu. Linked hash map'te ise ona göre çıktı veriyor. Bu örnekleri aynısını set'te yapmıştık collection'ın interface'in altındaki. Aynısını bu sefer map'e yapıyoruz. E, aynı mantıkla çalışıyorlar. Bir de tree map'lerde ise e, bir sıralama içinde bir sıralama mevcut oluyor. Şimdi gelelim e, bir tane linked hash map oluşturalım. Ne diyorum? Direkt linked hash map L eşittir. Ne diyelim bu sefer? Ne tutalım? Öğren-, öğrenci tutalım. Ö G R dedik. New linked hash map dedim. Bir hata var mı? Yoktu. Sonra diyorum Ö G R nokta put vardı. Çünkü biz e, değerlerimizi böyle ekliyorduk. Ali'nin notu on bir o şey doksan olsun. Ö G R nokta put Veli'ninki seksen olsun. Ö G R nokta put yine Ahmet'inki ise yetmiş beş olsun. Şimdi ben bunları ekrana ya basmak için ne yapıyordum? Bunu sete çevirmem lazım. Çünkü daha generic yapılarını bilmiyorum. O yüzden set diyorum. Yeni bir set oluşturuyorum. Diyorum ki öğrenci O G R nokta entry set. Seti aldı, yani bu e, hash map'i sete çevirmiş oldum. Çünkü benzer yapıdalar aslında. Sadece map'lerde key value muhabbeti giriyor. O kadar. Iterator, çünkü sete çevirdiğim için artık iterator kullanabilirim. Iterator eşittir set iterator, pardon, iterator nesnesini döndürüyorum ve diyorum ki while iterator olacaktı. Iterator while diyorum. I nokta has next, yani sonraki eleman var mı diyorum. Varsa e, işte tekrar şimdi setten map'e geri çevirmem lazım. Entry olan abstract metodu çağırdık.
Pardon, statik olan metodu çağırdık. Abstract olsak nesne ulaştıra üretemiz. E, map'ten e, entry statiğini çağırdık. Item dedim. Typecasting yaptık. Bunu da demiştik önceki dersimizde. Bunu yapmayı mecbur kılıyor, yoksa hata veriyor. Bunu anlayamıyor yapısını diye. Tabi generic'ler işte bunları çözüyor aslında. O konuya da geleceğiz çok yakın zamanda. Ne diyelim? Ee, buraya item nokta get key diyorum. Artı böyle yine pointer işareti koyalım. Artı item nokta get value dedim ve kodumu kaydettim. Gelin çalıştıralım. Çalıştırdığımızda Ali, Veli, Ahmet. Hiçbir sorun oldu mu olmadı. Ne farkı vardı? Bu sıra neyse o sırada çıktı. Evet, değil mi? Doğru. Peki ben bunu linked hashmap değil, direkt hashmap yapsaydım. Bakalım farklı bir yönde çıkacak mıydım? Onu merak ediyoruz. Şimdi hop, şunu da aynı şekilde yaptım. Bu sefer Ahmet Veli Ali çıktı. Ahmet Veli Ali. Şansını tersten bu sefer sıralama yaptı. Yani burada hashlediği mantık farklı ama linked hashmap'te aynı setlerde olduğu gibi bunu engelliyoruz. Peki. Şimdi bunu böyle yaptık. Peki ben bu linked hashmap değil de tree hashmap yapsam ne olurdu? Hop. Yanlış mı yazdık? Bakalım neymiş? Tree map'miş, çok özür dilerim. Tree map dediğimde e, çıktısı nasıl olacak? Tree map dediğimde de çıktısı yetmiş beş doksan seksen beş oldu. Burada önemli olan nokta tree map'te e, buraya göre bir sıralama değil, isimlere, stringlere göre bir sıralama yaptı. E, bunu değiştirebiliyor muyuz? Bakalım tree map sınıfına tıkladım. Tabii comparator e, şeyleri ekleyebiliyoruz. Sorted map de ekleyebiliyoruz. First key, last key, comparator. Sanırım default olarak key'lere göre sıralama yapıyor. Daha sonra e, eğer mesela higher key, evet, baktığımıza göre şu an yok. E, şu kısma göre sıralama yapıyor. Gelin bunu şimdi bakalım. Mesela ona Ali diyorum. Şu an hani çok bir mantığı olmayacak ama on, beşe Veli diyorum. Buraya ise mesela arasında bir değer olan altıyı verelim.
Ahmet diyelim. Şimdi çalıştırdığımda küçükten büyüğe doğru sıralayacak. beş, altı, on diye sıralama yaptı. Ama e, yine comparator e, interface'inden ben buralara bir kurallar vererek, ki aynı Queue'da priority Queue'da da bakmıştık. E, buralara kurallar vererek bunları değiştirebiliyorum. Lakin onlar dediğim gibi çok detay konular, çok kullanılıyor mu? Evet, kullanıldığı yerler var ama bizim çok kullanacağımızı düşünmüyorum. Hazır kütüphanelerde, hazır sınıflarda daha çok kullanıldığını gördüm bu zamana kadar ama kullanmamız gerektiğinde ise basit bir araştırma ile bunu çözebiliriz ama şu an ben onlara girip kafa karıştırmasını istemiyorum. Map'lerin mantığı da bu şekilde, key value ilişkisi var tamamen. Ee, bunu da anlattığımıza göre komple bir collection, ee, Java'da collection, koleksiyonlar e, kavramını, kütüphanesini anlamış olduk ve bundan sonra ise daha da ilerletip generikleri öğrenip artık collection'ları kullanarak e, programlarımızı yazmaya devam edeceğiz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.